Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bu videomuzda yeni Austral'de nelerin değiştiğini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu bize destek olmanın en kolay yoludur. Yeni Renault Austral sahneye geri dönüyor ama bu kez daha iddialı bir şekilde modern tasarım çizgileri, geliştirilmiş konfor seviyesi ve hibrit verimliliği ile birlikte Renault'un C segmentindeki büyük atağının en önemli oyuncularından biri haline geliyor. iki bin yirmi iki yılında yollara çıkan Austral şimdi hem dış tasarımıyla hem de teknolojik altyapısıyla tamamen yenilendi. Peki bu yenilikler neler? Gelin hep birlikte inceleyelim. Dış tasarımdan başladığımızda en önemli güncelleme dış tasarımda gerçekleşmiş. Zaten araba genel hatlarıyla ve motor teknolojileri noktasında zaten birebir aynı, hatta makyajlanmış versiyonda diyebiliriz. O yüzden yoğun değişimi dışında göreceksiniz. Bununla ilgili detayları da sizlere şimdi aktaracağım. Yeni Renault Austral artık çok daha kendinden emin, çok daha çağdaş bir tasarıma sahip. Ön ve arka tasarımı baştan aşağı yenilenmiş. Markanın yeni tasarım dilini taşıyan bu hatlar Rafale ve yeni Espace gibi üst segment modellerle görsel bir bütünlük sağlıyor. Özellikle ön tampondaki üç boyutlu küçük elmas desenler merkeze konumlandırılmış Renault logosunu adeta bir mücevher gibi çevreliyor. Ekranda da gördüğünüz kadarıyla yeni tasarımda öndeki elmas kesimlerin biraz daha Renault logosuna benzediği ve ortada da büyük Renault logosunu görüyorsunuz. Yeni araçlarda markalar kendi logolarını olabildiğince fazla yerlere gömüyorlar ki daha çok markaları belli olsun. Bu noktaya niye geliyorlar? Arabaya niye bu kadar logo gömme derdine sahipler? Onu da çok anlayabilmiş değilim. Yani araba yürüyen bir reklam haline geliyor neredeyse. Her tarafında logo var. Önünde arkasında olsa yeter. Hatta bazı markalar arkasına bile koymuyordu. Sadece model yazısını yazıp geçiyordu. Fakat artık günümüzde panjura gömüyorlar, lambalara gömüyorlar. Daha önce Mercedes C L A'nın tasarımında da bahsetmiştim. Yani arabanın her tarafında markaya ait logoları görmek mümkün oluyor. Bu tasarımla uğraşacağınıza mesela araba firmalarına bu tarz logoyu bir yerlere yerleştirmeye ayıracağınıza zamanınızı arabayı daha gelişmiş hale sokmak için zaman harcamak daha mantıklı geliyor benim için. Siz de bu konuda neler düşündüğünüzü yorum bölümünden belirtebilirsiniz. Yani ben kendi açımdan düşündüğümde tüm markalarda, tüm modellerde bu tarz değişimler gördüğümde beni artık rahatsız etmeye başladığını söylemeliyim. Yeni ışık imzası gündüz ve gece farklı senaryolarda dikkat çekici bir görsellik sunuyor. Adaptif L E D Vision teknolojisi Matrix L E D farlar sayesinde hem daha uzun menzil hem de karşıdan gelen araçlara rahatsızlık vermeden en iyi aydınlatma performansı sunuyor. Arka tarafta ise Çin bulmacalarından ilham alınarak tasarlanmış yüzen buz küpleri görünümlü stop lambaları yer alıyor. Yeni gövde renkleri de cabası. Ultramarin mavi ve saten inci beyazı gibi yeni renk seçenekleri modele sofistike bir hava katarken iki tonlu siyah tavan seçeneği ise şıklığı tamamlıyor. Boyutlar noktasına baktığımızda da eskisiyle yenisi arasındaki farklara değinmemiz gerekirse eski Austral dört bin beş yüz on milimetre uzunluğundaydı. Yeni Austral yeni model ise yirmi üç milimetre uzayarak dört bin beş yüz otuz üç milimetreye ulaşmış durumda. Bu küçük ama anlamlı bir fark. Özellikle ön ve arka tamponlardaki tasarım değişikliklerinden kaynaklandığını söylemek mümkün. Aks mesafesi her iki modelde de iki bin altı yüz altmış yedi milimetre olarak sabit kalmış. Genişlik ise değişmemiş. Her iki versiyonda da bin sekiz yüz otuz milimetre, aynalarla birlikte ise bu ölçü iki bin seksen üç milimetreye ulaşıyor. Yükseklik tarafında ise çok minimal bir fark var. Eski modelde bin altı yüz yirmi milimetre olan yükseklik yeni Austral'de bin altı yüz on sekiz milimetre inmiş, ancak tavan rayı olan versiyonlarda bu yükseklik bin altı yüz kırk beş milimetre olarak ölçülüyor. Yani pratikte araç daha sportif bir duruş kazanmış diyebiliriz. Yerden yükseklik konusunda da dikkat çeken bir iyileştirme var. Eski modelde bu değer yüz yetmiş milimetre iken yeni modelde ise yüz seksen milimetreye çıkartılmış. Bu bir santimetrelik artış şehir içi tümseklerde ve hafif arazide kullanıcıya daha fazla rahatlık sağlayacaktır. İçeriye geçtiğimizde ise kalite algısının artık bir üst seviyeye taşındığını görüyoruz. Yani ön koltuklar daha ergonomik, yan ve omuz destekleri arttırılmış. yüzde doksan sekiz oranında geri dönüştürülmüş malzemelerden üretilen döşemeler ise hem çevre dostu hem de oldukça şık. Kabin içi yalıtım da geliştirilmiş. Yeni kapı fitilleri, özel aynalar ve Esprit Alpine donanımında kullanılan lamine camlar sayesinde rüzgar ve motor sesi oldukça düşük seviyelerde tutulmuş. İç mekanın en dikkat çekici yeniliklerinden biri ise sürücü tanıma sistemi. Araca binen kişi önceden oluşturduğu profil sayesinde koltuk pozisyonundan favori radyosuna kadar birçok ayarı otomatik olarak aktif hale getirebiliyor. Yüz tanıma sistemi tamamen araç içinde çalışıyor ve veriler hiçbir şekilde dışa aktarılmıyor. Yeni Austral dışarıdan kompakt görünmesine rağmen iç mekanda sunduğu alan ve modülerlik ile segmentinde rakipsiz. altmışa kırk oranında katlanabilen üç kademeli yatma fonksiyonuna sahip ve on altı santimetre ileri geri kaydırılabilen arka koltuklar sayesinde hem yolcular hem de bagaj için maksimum esneklik sağlanıyor. Bagaj hacmi kullanılan motor tipine göre değişiyor. Mild hibrit yüz altmış beygir versiyonunda beş yüz elli beş ila bin yedi yüz altmış bir litre arasında, tam hibrit E-Tech iki yüz beygir versiyonunda ise beş yüz yirmi yedi ila bin yedi yüz otuz altı litre arasında geniş bir yükleme kapasitesi sunuluyor. Motor seçenekleri tarafına geçtiğimizde ise yeni Austral iki motor seçeneğiyle sunuluyor. Daha önceki versiyonunda devam ettiği şekilde. Mild hibrit tarafta bir nokta üç litrelik turbo motorla desteklenen bu sistem C V T şanzımanla birlikte geliyor. Ortalama tüketim ise altı nokta iki litre olarak karşımıza çıkıyor. yüz altmış beygirde gücü bulunuyor. Tam hibrit E-Tech iki yüz beygirlik versiyonda ise bir nokta iki litrelik üç silindirli turbo benzinli motorla iki elektrik motorunun birlikte çalıştığı bir hibrit yapı. Toplam güç iki yüz beygir. Şanzıman debriyajsız, çok modlu otomatik yapıda ve motor yazılımı sayesinde vites geçişleri son derece akıcı. Yakıt tüketimi ise yüz kilometrede dört nokta yedi litre olarak paylaşılmış. Bu motorlar sürüş keyfini arttıran four Control Advanced dört tekerlekten yönlendirme sistemi ve otuz iki farklı sürüş destek sistemi ile destekleniyor. Özellikle virajlarda sunduğu manevra kabiliyeti Austral'i şehir içi kullanımda da konforlu bir S U V haline getiriyor. Teknoloji ve donanım seviyelerine geçtiğimizde ise yeni Renault Austral üç farklı donanım seviyesine sahip: Evolution, Techno ve Esprit Alpine. Evolution tarafında on sekiz inç jantlar, Open R-Link sistemi, yüksekliği ayarlanabilir yolcu koltuğu ve rafine iç malzemeler, Tekno versiyonunda krom tavan barları, kör nokta uyarı sistemi, arka çapraz trafik uyarısı ve özel iç detaylarla geliyor. Esprit Alpine yani en dolu modelde ise yirmi inçlik altitude jantlar, kar tanesi motifli tasarım, karbon fiber görünümlü döşemeler, mavi dikiş detayları, alkantara yüzeyler, ısıtmalı ve elektrikli koltuklar, sportif pedallar gibi detaylar bu modelde, en dolu modelde yer alıyor. Open R-Link sistemine geçtiğimizde ise on iki inç dijital gösterge paneli ve dokuz ile on iki nokta üç inçlik multimedya ekranı ile birleşerek toplamda bin santimetre karelik bir görüntü alanı sunuluyor. Google Haritalar, Google Asistan ve Google Play üzerinden elliden fazla uygulama doğrudan sistem üzerinden kullanılabiliyor. Sürücü yorgunluk algılama sistemi yüz tanıma kamerası ile entegre çalışarak sürücünün göz kapama, esneme gibi hareketlerini algılıyor ve mola verilmesi gerektiğinde uyarıda bulunuyor. Videomuzun sonuna gelirken eski Renault Austral başarılı bir çıkış yapmıştı. Ancak yeni model artık çok daha iddialı, çok daha rafine ve çok daha kullanıcı dostu. Tasarımdan teknolojiye, sürüş konforundan iç mekan kalitesine kadar neredeyse her alanda kayda değer iyileştirmeler mevcut. Yeni Renault Austral sadece bir makyajdan ibaret değil, adeta yeniden doğmuş bir model gibi. Tabi daha önceki versiyon iki bin yirmi iki yılında gelmişti. O dönemin tasarım çizgisiyle oluşturulan Austral artık bu modelle birlikte eski Austral oldu. Eski tasarım çizgisinde kaldı. Özellikle daha önce incelemesini de yapmıştık. Renault Rafale ve yeni Espace modellerinde olduğu gibi Renault Austral'de yeni tasarım çizgisine geçmiş durumda. Diğer modeller de bu tasarım çizgisiyle gelmeye devam edecek gibi görünüyor. Siz yeni Renault Austral'in özelliklerini nasıl buldunuz? Zaten bir makyajda olduğu için motor detayları ile ilgili herhangi bir değişiklik yok. Tasarım noktasında nasıl buldunuz? Yeni Renault Austral'i tercih eder misiniz? Yorum bölümünden belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.